Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Transformice oynuyoruz. Kanalımızın ilk videosu. Bugün yanımda kanal ortağım, adı kuzenim var, adı Metehan.
Ben varım. Ee,
Değil mi Metehan?
benim adım Metan, soyadım Yağmur.
Ee, söylemeseydin ya keşke. Aynen, benim adım da Yağmur. Allah Allah.
Kuzen olduğumuz için baba tarafından.
Ba oğlum niye bu kadar özele giriyorsun, mal mısın ya? Neyse.
İlgilen.
Neyse, kanalımızın ilk videosu, kanalımızın şey adı neydi lan kanalımın adı? Oyunlarla Yaşıyorum. Değil mi lan? Doğru.
İlk video. Heyecanlı mısın Kaan?
Hayır. Çünkü <laughs> çünkü bunun hiç, çünkü çok video çektiğim için kanka hiç heyecan yok.
Ben biraz heyecanlıyım.
Ehe.
Serilerimiz yakında kanalda duyurulacaktır.
Ya benim eski kanalım vardı bilirsiniz hepiniz yani, beni tanırsınız, ben pro olduğum için yani her kanalda her kanalda görev almıştım yani. <laughs> Diyormuşum şakalar. Evet, şey bir kanalımız vardı bizim Furkan'la birlikte.
Adam PewDiePie'den büyük.
Değil mi?
Ayrıldılar. Yakın zamanda.
Değil mi Mete?
Evet.
Ama ayrıldık. Bilmem neden ayrıldık ama ayrıldık iyi mi oldu benim için bilmiyorum. İyi oldu ya da kötü oldu. Neyse, Furkan'la kankalığımız ama bitmedi. Ona daha video çekeriz. Böyle ben onun serilerine falan giderim.
Saldım ben. Bıraktım yani.
Onun serilerine falan giderim. Mete ben geliyorum, tamam kanka, sen konuşmaya devam et. Ben geliyorum.
Kanalın ilk videosu şu anda. Ee, ne desem? Kaan biraz bu işin tecrübeli. Ben daha ilk video. Yani Transformice'yi ben fazla bilmem. Kaan önerdi. Bu çar zaten Kaan'ın gibi bir şey. Yani tam bilmem. Kaan on abonede ee, daha ikili video, günde iki video. Arada bir böyle birlikte çekeriz belki. Belki böyle tekrar çekeriz. Ee, Antrenman serilerimiz olacaktır. Onları ben tek çekmeyi düşünüyorum. Ee, Kaan, e, Furkan'la arada bir video çektiği zaman ben de Antrenman videosu çekmeyi düşünüyorum.
Evet sen. Yaş biraz, evet. Biraz küçük. Ee, Kaan benden bir yaş.
Tamam sessiz sessiz. Saçmalama iyice kanka, geldim dur. Metehan.
Efendim.
Ya onlar boş ver oğlum. Bir yaş büyük mü yani? Onu siktir et. Kanalımız ilk videosu. Kanalımız için çok heyecanlıyım.
Ben heyecansızdım ben.
Kanalımız için heyecanlıyım bak, video için değil oğlum, mal mısın?
Ha.
İnşallah güzel bir kanal olur. İnşallah büyütürüz böyle. İnşallah Nice, nice yok, nice onlara lan ne binlere.
Nice binlere diyelim.
<laughs> Nice onlara. <laughs> Öbür kanalda yedi aboneydik. Orada benim bir arkadaşım bana destek vermişti. Burada da vereceğini umut ediyorum çünkü beni seven bir arkadaşım, ben de onu söyleyeyim. Şu şey e, neydi lan? Şu şey neydi? Şu e, şey, sosyal medya hesabında şeyinde en çok güven şey güvendiğim arkadaşım diyebilirim. Gidiyormuş arkadaş. Gitsin. Gidebilirsin, yazalım da şöyle. Ya serilerimiz başlayacak. Daha çok serilerimiz başlayacak.
Alternatifi ben tek çekmeyi düşünüyorum.
Ya da çift de çekebiliriz oğlum, ben var altında.
Minecraft serilerimiz gelecek en önemlisi diyelim.
En, en çok sevdiğim serimiz Minecraft. Minecraft gelecek.
Ee, Survival Games, Hunger Games. Yani diyelim.
Hadi bakalım Mete, bakın ben de hangi, ben de Minecraft bozuk olduğu için çekemeyeceğim ama Mete bakayım. Hadi bakalım Mete. Sen de hangi Minecraft çek?
Ee, Kit P V P çekelim belki.
Kit P V P değil oğlum, Minecraft Hunger Games çek sadece sadece. Öl ya öl ya öl. Sen zaten çıkamıyorum bak. Çıkamıyorum zaten. Bırak ya.
Ben öyle bilmem ki.
Ha hiç bilmiyorum. Eskiden en çok oynayan Mete'ydi beyler bu oyunu.
<laughs> O üç seneden beri oynamıyorum. Oyun bulundu bana böyle geldi.
Benim oyun donduydu. Geri, geri geldi.
Onun şuradan gitmem lazım da peynir işte şey ağırlık peri.
Aynen. Neyse boşver.
Sen nereden gitmeyi düşünüyorsun?
Aha buradan. Kanalımızın şey, kanalımız yeni olduğu için çok heyecanlıyım. Kanalımız ama beyler. Videoda sıkıntı yok. Videoda normal. Değil mi Mete?
Çünkü çok çektiğim için Mete'den ben çok ter-, tecrübeliyim. Mete çok noob ya.
Ben eskiden vardı. İki kere şey yapmıştım. Çekmişliğim var. Minecraft'ta Skywars falan çekmiştim.
Ama iki video, ama iki video ben. Ben yedi video çektim beyler. Bu zamana kadar boru değil yedi video.
Ne?
yedi video boru mu lan Mete? Evet, telefona mesaj geldi benim de ya. Of.
<laughs>
Bakın gördünüz, faili gördü mü kanka? Telefona mesaj geldi.
Spoiler.
Ama devam ediyorum. Spoiler vermiyorum oğlum, mal mısın? Telefonun markasını verdik. <laughs> Verdik mi vermedik, Allah Allah.
Mesaj sesini verdim.
Vay be Mete, mesaj sesinden de spoiler mı olur lan? Neyse ben
Ee, tamam vlog, vlog çekeceğiz mi?
çekeriz ya. Ya şimdi daha genel olduğu için kanka ben daha oyunlara yönelik şey vermek istiyorum. Şimdi kanalımızın adı Oyunlarla Yaşıyoruz ya. Ha video çekecek.
Ben yaşamıyorum.
Vlog çekecek.
Ben yürüyen ölüyorum.
<laughs> Sen de yürüyen öylesi. <laughs> Oyun şey vlog video çekeceğiz, video şey vlog çekeceğiz dersen çekeceğiz kanka.
My name is zombie.
Ama şimdi ileride daha şimdi olmaz.
Piu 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 piu.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Bir de delirdim öyle.
Duvara kafa atıyorum.
Uf ben gidiyorum.
He.
Gireyim mi lan senin için, girmeyeceğim.
He. Bir.
Öl.
Benim peynirim bu.
He, senin peynirin git, peynir bile alamadı daha ya ezik.
Almak istemem ki.
Ha, hiç istemem hiç.
Vallahi hiç istemem. Oğlum.
Hiç sen istemem ben isterim değil mi? Doğru ya. Şöyle daha bir sürü şey, şey daha bir, bir serimiz daha gelecek. Neydi lan onun adı? C G T A Vice gelecekti ya.
Hangisi lan? Ha, o Kaan çekecek. Ben belki arkada konuşma olarak dururum.
Konuşma arkada konuşma olarak.
Ne yapayım oğlum ben?
Mete olan Mete de olabilir arkada. Arkada konuşma olarak Mete olabilir. Vay be Mete. Sen arkada konuşmacı mısın lan? Evet doğru, Mete arkada konuşmacı. <laughs>
Dalga mı geçiyorum ben de ya?
Evet. <laughs>
Ee,
Sen bunu bana köyde çok yaptın, ona hatırlatırım.
hangisini kanka?
Dalgayı.
<laughs> Dalga bu. <laughs>
Dalga denizdedir Mete böyle. <laughs> Ney?
Kardeşim.
O ya ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs>
<laughs> Tabii peynir, peynir bol değil mi sende?
Ne?
Peynir bol.
Evet. Ben aldım ha.
Kaç peynirin var lan?
Şu anda hala mı?
Evet.
Şu anda iki bin.
Maşallah.
Keşke dört bin birlik alsaydım lan.
Ne alacaktın?
Dört bin birlik. Neyse.
Kaan taklidini yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Oğlum Mete ikimiz de aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz ya. Ya ben bunu yapardım ya, ben yanlış yerden geldim doğru. Gidiyorum ben ya. Öl öl.
Hatta.
Atla ya, kardeşliğimiz sona kadar etsin Mete. Biz Mete'nin kuzeniz, ayrılacağız diye bir şey yok değil mi Mete?
Duvara kapattım.
Dışk. Aa ben de öldüm. Mete burayı sen yapabiliyor muydun lan?
Tamam.
Beni bile geçti, helal olsun sana Mete lan. <laughs> Ölme lan ölme.
Allah.
Ölme de ben gireyim bari, sen giremiyorsun.
Kaan beni bekle lan orada. Kaan orada beni bekle bari.
Şu,
Kaan bekle. Kaan ben yanlış yerden geldim değil mi?
şuraya. Yok lan dışarı değil oğlum, oradan aşağı ineceksin işte.
Ee, tamam. Kaan beni bekle lan. Terbiyesiz.
Gel burada bekliyorum hadi. Gelirsen. Dışk dışk. Hadi.
Kaan, Kaan ben bir ara ağaçtan düştüm hatırlıyorum.
Hadi <laughs> şey, telini ağaçta bıraktığını hatırlıyor.
Kaan hani bir yere gittim lan.
Oğlum saman bitiyor. Şey Mete hatırlıyor musun? Tellini attın ağaçta bıraktın.
Ee, Kaan beni beklesene geçmiştim.
Bak ne oldu biliyor musun beyler bak. Tellini attı ağaçta kaldı. Ondan sonra öbür telli attı, o da ağaçta kaldı. Sonra benim telli attı, anca aldık.
Hayır oğlum, biri düştü biri kaldı. Sonra diğeri düştü diğeri kaldı.
Yok lan iki tane kalmadı, bir tane kaldı bak. Sen bir, sen bir kendi tellini fırlattın, o kaldı mı?
Ha.
Ondan sonra benimkini fırlattın, benimki kalmadı. İyi ki benimki kalmadı. Kalsaydı var ya sana vermez.
Ben öyle.
Ah, al işte. Mete noob bu arada beyler, oyunu bilmiyor, tamam mı tam? Mete tam nereden gittiğini farkında mısın kardeşim?
Gerizekalı böyle yapacaktık zaten.
He tamam ben yap, ben daha kısa yolundan yapmayı tercih ettim, al işte ya. Ne oluyor oğlum lan?
Şuş lan ben seni öldü biliyorum oğlum. Ben de öldüm lan seni.
Ölmedim lan, yalancı.
Oha.
Al işte. Ha Mete ölmedim, yine geç, geçiyorum lan seni ha.
Sus lan.
Oyunum dondu, Mete'ye yine geçerim beyler, anlatabiliyor muyum?
Ha spoiler vereyim mi?
Verme oğlum ya. Senin yüzünden.
Yeni seriyim al. Yeni seri.
Ne?
Spoiler.
Öl öl.
Zombiler dünyada çoktur.
Tam verebilirsin yeni seri için oğlum.
Ha bilmiyorum ki seriyi. Ben bilene bilmiyorum. Ben sadece zombi diyorum. Ha Crafting Dead lan.
Ne?
Crafting Dead.
O ne oğlum ya? Öl ya, öl ya.
Yok.
Nuba bak ya, oynamayı bilmiyor gelmiş burada benimle kapışıyor ya.
Sen ne oğlum buraya gittin? Survivor'a gel.
Ya git ya ezik. Al işte.
Altı bir de bana diyorsun. Eee, yanlış yaptım lan. Ben Kaan'ı
Çocuk doğru yaptın ya. <laughs> Ah işte. En zor yeri ora oğlum.
Aldım lan, saçın neydi?
Saçın demeyin olmuyor bu işler Metehan'cım ya. Aha aldım. Haha. Ne oldu lan ezik?
Al.
Al. <laughs> Vay be Mete, zıpla gir orada ya. Koş hızlı.
Bir öldüm. Sen kaç lirasın lan?
Girdim lan. Ne?
Kaç lirasın?
Ne diyorsun oğlum ya?
Kaç lirasın?
Sen kaç levelsin?
seksen altı.
Oğlum seksen altı levelsin, benden iyi oynaman lazım lan.
Üç yıldan beri oynuyorum oğlum. Pardon oynamıyorum.
Ne yapayım, ben de ben de üç haftadan beri <laughs> oynamıyorum.
Tamam psikopat mısın ya?
Evet. Aha gitmişsin sonra, ha hanım gel. İleri gideceksin oğlum, aşağı ineceksin oradan.
Şurada bir yer vardı lan. Eskiden oraya giriyordum ben.
Ya öyle öyle ya.
Al.
Dışk. Aha burayı en çok sevdim ben. Burada beni geç. Aa geçti lan. Ya oğlum bu ne ya? Nooblaşmışım iyice beyler, tabi biliyorsunuz. Ben çok proydum. Mete öbür taraftan geçemeyecek. Eee.
Ne?
Ne oldu lan, <laughs> geçtim. Ulan Mete.
Kafa, kafayı vurup vurup duruyor. Kaan beni bekle lan bari. Kaan hemen süre bitiyor. Sen gidin zaman.
Mal mısın oğlum? on sekiz dakika veriyor. Aha beni bekle lan.
Tamam.
Aha. Hayır. Hayır yapmam lazım. Ah be.
Birinci, the first.
İlk defa birinci oldun lan Mete. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Allah oğlum ben seni ben kendim zannettim ileride olman. Hı. Bok kafalı. Şikan video çekeceğim mi ben?
Ne lan?
Yani antını.
Sen mi çek, sen mi çekeceksin, ben mi çekerim? Bilmem artık, çekeriz birimiz ya.
Ben single player mi seçeceğim? Yoksa ben e, üç nokta bir yenilik kendim yaptım.
üç nokta bir mi gelmiş lan oyuna?
Bakayım bir kaç gelmiş.
Uzun zaman. Oğlum bakma bakma, Allah'ına bakma. Sen şu oyununu oyna ya, bakma ya. Videoda hiçbir şeye bakma.
O kadar da
Şu videoda hiçbir, hiçbir şeye bakma ya. Zaten dün de seni.
bakma oğlum kafam yapıyorum. Öldürüyorum. Evet, evet, evet.
Oğlum ben de öldüm gözüküyorum, ben de yere atlıyorum lan.
Sen niye at? Serkız oğlum. Ana telife, vallahi telif hakkı yiyeceğiz senin yüzünden ya.
My name is Telefim. Allah Ekber, Allah Ekber.
<laughs> Mal.
<laughs>
Aa yaptım. <laughs> Ezik.
Atla atla gel sen atla atla atla. Atla.
Dış.
Kaan sen nasıl geçeceksin?
Geçerim ben.
Ha, aynen. Bak iyi fikir.
<laughs>
Oh. Ben de
My name is Porsche.
öldü. Şu anda.
Kim? Ölmedim Mamus.
Sen.
Mamus Mamus.
Şüş.
Aa daha yeni öldüm.
Ha öldü. Babacıklar çıktı.
Öl öl.
Tamam.
Oğlum öl ya.
Yok.
Bari yapamıyorsun öl ya.
Burası bölümü.
Kanka bu, bu, bu hepten sonra videoyu bitirek ya.
Sonra ben yeni geri çekeyim. Sen de yanında dur konuş.
Salak. Öl ya öl öl. Neyse böyle bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
İyi günler. İyi yayınlar.
Hepiniz, hepinizi seviyorum, hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Bye.